Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden konumuzu anlatmaya, sinir sistemini anlatmaya devam ediyoruz. İmpuls oluşumu ve iletim mekanizmasında kalmıştık. Bak, öğrencinin en çok karıştırdığı yer polarize, depolarize ve repolarize oluşumu. Tamam mı abi? Çok çok iyi bir şekilde dinle. İki kere anlatacağım. Ee, tam anlamıyla kafana sokacağım. Ondan sonra da şuradan hiperpolarizasyonu anlatacağım ve böylece bu videoyu da bitirmiş olacağım. Tamam mı abiciğim? Şimdi bak, şöyle düşüneceğiz. Şöyle sinir hücresini çiziyorum yani. Siniri şöyle güzelce çizdim. Tamam mı? Şuraya geldim, dedim ki bak şurası polarize, depolarize ve repolarize. Tamam mı? Şöyle isimlerini yazdım. Yazdıktan sonra hemen altına gel. Yalnız bu sırayla ezberleyeceksin. Polarize, depolarize, repolarize. Çünkü uyartıyı alabilmek için mutlaka polarize durumda olman lazım. Polarize olursan uyarıyı alabilirsin ya depolarize haline gelirsin. Hemen buraya da artı, eksi, artıyı yazıyorsun. Bak artı, eksi, artı. Bu da çok önemli. Ne demek biliyor musun bu? Enerji kullanılır, kullanılmaz, kullanılır. A T P'li, A T P'siz, A T P'li. Bak burası difüzyonla oluyor. Burası A T P'li, A T P'li oluyor. Bileceğiz. Şimdi geleceksin şu nöronların böyle akson etraflarında şöyle kanallarımızın olacağını bileceğiz, tamam mı? Bunlar kanal, bunlar e, ne diyeyim, kapı kapı. Şurası sodyum kapısı, burası potasyum kapısı. Burası sodyum kapısı, potasyum. Şurası sodyum, burası potasyum. Kapıları böyle bil. Sodyum, potasyum, tamam mı? üç sodyuma iki potasyum taşınır. Çok önemli değil, hadi detaya girmeyelim. Ama sodyum potasyum kapılarının olacağını bil. Artı eksi artı yazdın. Sodyum potasyum kapılarını yaptın. Normalde, normalde, normalde dış tarafta sodyumlar olur. Bak hücrenin, tamam mı? Hücrenin dış tarafında sodyumlar olur. Normalde dış tarafta sodyum olur. Sodyum poz şeydir. E, baktığımız zaman sodyum şöyle bir A grubunda artı bir değerlikte, yani artı, dış taraf artı, tamam mı? Şöyle yapalım, artı artı artı, yani dış taraf artı, tamam mı? Dış taraf artı. İç tarafta potasyum, eyvallah potasyum da var ama potasyum da artı. Fakat içeride başka anyonlar olduğu için, tamam mı? Klor gibi anyonlar olduğu için iç taraf negatiftir, tamam mı? Yani şu olay şu, şöyle çizdiğim zaman, şöyle geldiğim zaman dışarısı artı, içerisi eksi. Soruları böyle gelecek artık, tamam mı? Bak ben burada mantığıyla anlatıyorum. Dışarıda sodyum var. O yüzden sodyum artı değerlikte, her taraf artı artı artı. İçeride potasyum var. Eyvallah potasyum da artı ama içeride başka anyonlar olduğu için bunlar eksi. İç taraf eksi. Nedeni bu. Şimdi bak, depolarize olduğu anda şurada kapımız var. Depolarize olduğu anda dışarıdaki sodyumlar, sodyum kapısı açılır ve içeriye doğru hücum etmeye başlar. Bak depolarize durumunda uyarı geldi. Eline iğne battığı anda Eline iğne battığı anda dışarıdaki sodyumlar, sodyum kapısı açılır, potasyum kapısı kapalı. Dışarıdaki sodyumlar içeriye doğru hücum ettiği için içerisi artı olacak. Dışarıda artı az olduğu için dışarısı eksi olacak. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? Yani depolarize olduğunu nasıl anlarım? Şöyle gösterecek olursak depolarize olduğunu nasıl anlarım? Eğer iç taraf artı dış taraf eksi ise derim ki burası depolarize abiciğim. Bak burası depolarizedir derim. Anlaştık mı? Olay bu kadar basit. Depolarize durumunda iğne battığı anda dışarıdaki sodyum kapıları açıldı. Dışarıdaki sodyumlar içeriye geldi. İçeride sodyum arttığı için içerisi artı oldu. Dışarısı negatif olarak kaldı. Bak buna depolarize durumu diyor. Tamam. Şimdi geldik repolarizeye. Bak repolarize ne biliyor musun? Sodyum kapısı bu sefer kapalı. Bak sodyum kapısı kapalı. Potasyumlar, içeride potasyumlar da vardı ya, şöyle kırmızıyla çizelim onları. İçerideki potasyumlar var ya, içerideki potasyumlar artıydı biliyoruz. İçerideki potasyumlar, içerideki potasyumlar dışarıya doğru çıkmaya başlıyor. Tamam mı? Dışarıda bir kere e, içeride sodyumlar kaldı, içeride sodyumlar kaldı. İçerideki potasyumlar dışarıya doğru çıktığı için, potasyumlar da artı olduğu için dışarısı artı, içerisi eksi oldu bu sefer. Anlaştık mı? Bak bu kadar basit. Hiçbir şey yok. Bu sefer repolarize durumunda, repolarize durumunda sodyum kapısı kapanıyor. Potasyum kapısı açılıyor. İçerideki potasyumlar dışarıya çıktığı için dışarısı artı, içerisi eksi oldu. Tamam mı? Geldik polarize durumuna. Bak polarize durumunda ise her iki kapı aynı anda açılıyor. İçeride ne vardı? İçeride ne vardı? Sodyum vardı değil mi? İçeride sodyumlar vardı. Bak içeride sodyumlar vardı. Şöyle çizdik, şöyle çizdik, şöyle çizdik. Dışarıda ne vardı abicim? Dışarıda potasyumlar vardı. Şöyle onu da kırmızıyla çizelim. Yani repolarize durumundan bahsediyorum. Dışarıda potasyumlar, içeride sodyumlar varken abicim iki kapı aynı anda açılıyor. Potasyumlar içeriye giriyor. Sodyumlar dışarıya çıkıyor. Tekrardan ilk durumuna geri geliyor. Yani dışarısı artı, içerisi eksi oldu. Yani şu duruma geri geldi. Gördün mü? Bak şu duruma geri geldi. Yani şöyle anlatacak olursak bir kere de şöyle anlatalım. Sonra bir kere daha anlatacağım, tamam mı? İyi bir şekilde iyice kafaya sokacağız. Öğrencinin geç anladığı yerdir burası, tamam mı? Hadi iki kere anlatacağız. Bir de altta anlatacağım, tamamdır abicim. Normalde repolarize durumu şöyle, ama repolarizenin şuradan bahsedeyim, tamam mı? Şurası repolarize. Şurası ve şurası repolarize, tamam mı? Repolarizede dışarısı artıydı. Çünkü sodyumlar vardı dışarıda. İçeride potasyumlar vardı. Potasyumlar artıydı ama klor gibi anyonlar olduğu için içerisi artı eksiydi. Tamam mı? Yani dışarısı artı eksi, içerisi eksi. Tamam mı? Hop depolarize. Uyarı bir geldi. Uyarı yine bir battı. Dışarıdaki sodyumlar, sodyum kapısı açıldı. Sodyumlar içeriye doğru girdi. Sodyumlar içeriye doğru girdiği için içeride sodyum ve potasyum bir arada bulunuyor. Bak anladık mı?
<coughs> Depolarizede sodyumla potasyum içeride aynı anda bulunduğu için içerisi artı, dışarısı eksi, gördüğünüz gibi. Tamam mı bak? Gördüğünüz gibi. Sonra, sonra tabii burada potasyum kapısı kapalı, sodyum kapısı açık. Tam tersi repolarizede bu sefer sodyum kapalı, potasyum açık. İçerideki potasyumlar, bak içerideki potasyumlar dışarıya doğru çıktığı için dışarıyı artı haline getiriyor. Dışarıyı artı haline getiriyor. İçeride sodyumlar ve anyonlar kaldığı için içerisi negatif oluyor. Tamam mı abicim? Tam geldik depo, polarize duruma. Polarize durumda her iki kapı da açık. Çünkü artık dışarıda sodyum, potasyumlar vardı. İçeride sodyumlar vardı. Değiş tokuş yapacağız ya. Sodyumlar dışarı çıkıyor, potasyumlar içeri giriyor ve böylece şu düzeni tekrardan yakalıyorum. Yani dışarısı artı, içerisi eksi ama artılığı sağlayan sodyum, içeride de potasyum ve klor gibi anyonlar bulunuyor. İşte bu nedenden. Yani, yani eğer şöyle çizecek olursak, şöyle çizecek olursak depolarize dersem dış içerisi artı dışarısı eksi. Repolarizede dışarısı artı içerisi eksi. Polarizede dışarısı artı içerisi eksi. Ama buradaki dışarıda potasyum var. Buradaki dışarıda en sonda sodyum, içeride potasyum var. Tamam mı? Olayı düzgün anlayın. Lütfen içeriği olayı düzgün anlayın. Hemen ne yapıyorum? Artı eksi artı diyorum. Aktif taşıma, aktif taşıma burada da e, şeyle difüzyonlu oldu. Pasif taşımayla oldu. Böylece enerji menerji e, har, şey e, harcanmamış oldu diyoruz buradaki noktaya. Tamam mı abicim? Hadi bir kere daha anlatıyorum. Bir kere daha anlatıyorum. İyi bir şekilde artık burayı çok iyi dinle ve bu işi ondan sonra hiperpolarizeyi anlatalım. İş bitsin gitsin. Tamam mı abicim? Anlatıyorum bir kere daha. Geldim. Şöyle geldik. Bak üçe ayırdım. Dedim ki şurası polarize. Şurası depolarize. Şurası repolarize. Burayı yazdım, tamam mı? Polarize, depolarize, repolarize. Depolarizenin şurası da polarize, tamam mı? Şöyle geldim, depolarize burası. Bak normalde, normalde dışarıda sodyumlar vardı. Dışarıda sodyumlar vardı. Şöyle sodyumlar. Sodyumdan dolayı dışarısı artıydı. İçerisinde potasyumlar vardı. Potasyum da artıydı ama klor gibi anyonlar sayesinde içerisi negatif. Tamam mı? Normalde polarize bu. Uyarı bir geldi. Uyarı bir geldi. Sodyum kapıları açıldı. Potasyumlar kapandı. Dışarıdaki sodyumlar içeriye girdiği için içerisi artı, dışarısı negatif oldu. Repolarizede de bu sefer sodyum kapıları kapanıyor. Potasyum kapıları açılıyor. İçerideki potasyumlar dışarıya çıktığı için dışarısı artı, içerisi eksi kalıyor. Polarizede her iki kapı aynı anda açılıyor. Dışarıdaki potasyumlar içeriye, içerideki sodyumlar dışarıya giriyor ve en son şu hale alıyor. Yani dışarısı artı, artılığı sodyumdan, içerisi e, Eksi, eksili potasyum zaten var. Klor gibi anyonlar sayesinde oluyor. İşte buna depolarize, polarize, repolarize. Niye öğrettim ben size? Artı, eksi, artı, aktif, aktif. Burası da pasif, yani difüzyonla gerçekleşiyor taşımanın şekli diyoruz abicim. Tamam mı? Artık iyi bir şekilde anladığınızı düşünüyorum depolarize, repolarize olayını. Şimdi geldik hiperpolarize. Hiperpolarize durumu. Hemen bir kere okuyalım, ondan sonra şuradan göstereceğim. Diyor ki repolarizasyon sırasında açığa çıkan potasyum kanalları yavaş kapandığı için hücre dışına daha fazla potasyum çıkışı oluyor diyor. Tamam. Hücre eksi yetmiş değerine dönmek isterken eksi seksen beş değerine kadar düşebiliyor. Bu duruma hiperpolarizasyon diyor. Yani hücrenin aşırı polarize haline gelmesi durumudur. Tamam mı? Olay şu arkadaşlar. Bak şimdi. Uyarının gördüğünüz gibi eksi yetmiş potansiyel döneminde. Sinirim benim dinlenme potansiyelim eksi yetmiş. Bak eksi yetmişte ben dinleniyorum. Tamam mı? Eksi yetmişte dinleniyorum. Bak şimdi şuradayım yani. Dinlenme. Dışarısı artı, içerisi eksi. Dinleniyorum. Sonra uyarı bir geliyor. Bak uyarı bir geliyor. Bak gördün mü? Eşik değerine doğru geliyorum. Eksi altmış benim eşik değerim. Eşik değerini aştıktan sonra uyarı sodyum kapıları açılıyor. Bak sodyum kapıları açılıyor, yani depolarize oluyor. Sodyum kapıları açılıyor, gördün mü? Hop yukarıya doğru çıkıyorum. Tam şu noktada voltaj potasyum kapıları açılıyor. Tam şu noktada, yani repolarizeye geliyorum. Voltaj sodyum kapıları açılıyor. Bu sefer yer değiştiriyor, gördün mü? Sodyumlar dışarıya çıkıyor ama burası çok önemli. Bak çıkışı eksi yetmişin de altına iniyor. Eksi seksenlere doğru geliyor. İşte bu noktaya hiperpolarize durumu deniyor. Tamam mı? Eksi yetmişin de daha altına kadar iniyor. Buna hiperpolarizasyon deniyor. Sonra tekrardan eksi yetmişe geliyor. Tekrardan dinlenme durumuna geliyor. İşte arkadaşlar olay bu kadar basittir. Zaten şu olay aksiyon potansiyel. Bak şu olay aksiyon potansiyel ama dediğim gibi eksi yetmiş dinlenme durumundayım. Uyarı geldi. Sodyum kapıları açıldı. Sodyum kapıları açıldı. Daha sonra potasyum, sodyum kapıları kapandı. Potasyum kapıları açıldı. Bak gördün mü? Potasyumla dışarıyı sabitledim. Ama çok fazla çıkış olduğu için işte buna hiperpolarize durumu deniyor. Tekrardan eski haline dönüyor. O polarize durumuna geçmiş oluyor. Olay bu kadar basittir. İşte buna da hiper, yani şuradaki fazla çıkışa hiperpolarize durumu deniyor. Bak sorularda mutlaka gelir. Tam şurada uyarıyı aldım. Sodyum kapıları açıldı. Dışarıya doğru çıktım. Depolarize oldum. Sonra potasyum kapıları açıldı. Hop repolarize oldum. Aşağı doğru indim. yetmişin de altına indim. Hiperpolarize oldum. Sonra tekrardan eski halime geri geldim ve dinlenme durumuna geçtim abiciğim. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? Bak bu da sorularda çok gelir. Buranın yerlerini gösterir. Şu aşağı indiği grafiği gösterir. Yani oradan grafik üzerinde size işaretlemeler yaptırabilir. Şu noktanın hiperpolarize olduğunu, şurada depolarize olduğunu, sodyum kapılarının açıldığını, şurada sodyumun kapanıp potasyumun açılıp potasyumun dışarıya çıktığını, çok fazla çıktığı için de dediğimiz gibi eksi seksene kadar geliyor, seksen beşe kadar geliyor, hiperpolarize durumuna geliyor.
Hiperpolarize sonra tekrardan eski haline geliyor diyoruz. İşte arkadaşlar bu da sorularda gelir. Tamam mı? Bu grafiği de iyice kafanıza sokun. Depolarize, repolarize, polarizeyi de iyice kafanıza sokun. Ve bundan sonra da soru kaçırmayacağınızı göreceksiniz. Hadi bakalım bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bir sonraki videoda artık direkt şu uyartı şiddetine bakacağız. Ne şekilde olduğunu ve impuls iletimini anlatacağım. Sinapsları anlatacağım. Ne şekilde olduğunu, hangi mineralin mutlaka ortamda olması gerektiğini anlatacağım abicim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.